Tamam. Nereye gitti?
Bir dakika lan, bu daha değerli.
Lan.
<laughs>
Evet abi.
Neye bakıyorsun Polat Alemdar, neye bakıyorsun? Ya senin amına koyayım ya. Karaktere bak, orospu çocuğu. Havada uçan karakter mi olur? <laughs> Bu oyunu ben nasıl iyi oynuyormuşum arkadaş?
Eskiden Jet player olan <laughs> Bedri abi.
Hakikaten bu arada.
Ya yok, ben Jet oynamıyordum arkadaşım ya. Ben Sova'mı oynuyordum.
Abi Apex'te Octane mi oynuyorsun?
Bu ne amına koyayım?
Apex'te de Pathfinder oynuyorum, o da uçuyor.
Ya oğlum iki kişi de oraya girmezsiniz ki ya.
Ananı sikeyim, piştim.
Ne? Ne? Adam görmeden vurdu bu arada.
Last player standing.
yüz kırk iki yedi.
Tamam, görevimi yaptım canlar.
Helal.
Canım yoktu, geriye çıktım.
Neon elli altı yedi.
Aa, bunu, bunu daha...
Bedri abi nasıl?
Bu aralar evet.
Right here.
Evet. Oğlum abi. Abi çıkma.
Allah!
One enemy remaining.
Anne!
Player standing.
İçimden geldi.
Direkt kal orada, kal, boş ver.
Cemal, Cemal at spike at.
thirty seconds left.
Spike at. At.
Atma, atma! Oha, Vandal çok güzelmiş bu arada. Alabilir miyim?
Can I get this? Thanks.
Harikasın.
Harikasın. En o Vandal çok güzelmiş, alabilir miyim? Alabilir miyim? Lan vallahi.
Ya. Neyse şimdi.
Yok, Yok, o, tak, o taktikleri Bedri abi.
Bekle bekle bekle. Bekle, sana bir görüş atayım. Hop.
There they are.
Vur, vurdun mu artık, vurmama gibi bir şansın yok onu. Bravo.
Here. Gun here.
Tam bir tepe oyunu.
Gönder gönder. Elindekini, elindekini gönder gönder gönder.
Neutralized.
Adam burada bu arada.
Helal.
İkinci gün abi. İkinci gün.
Abi ben ben
İkinci gün Valorant, ikinci gün hocam. Hatta vurdum bu arada onu. Vurdun abi onu.
Mahmut abi senin için açtım orayı. Kill gelsin.
Yok burada yok. Burada yok.
Allah kızım sen vurursun diye ben kaçtım kenara. Şu tüfeği alayım.
Olmadı be.
Olsun, canı sağ olsun. Ben vurdum senin yerine.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Peki Fortnite mı P U B G mi?
The symphony of death.
Beta.
Fortnite ya. Keşke bilgisayarım kaldırsa da oynayabilsem.
Ben kızı davet ettim gruba.
Bir tane de bana atsana aynısından ya. Ben niye hiç gönderdim ki sana onu? Sen iste, ben sana tüfek atayım.
Yok, param var, param var.
Ha, Pardon, tamam.
Abi ayarladım.
Davet.
Abi.
<laughs> Enes bu nasıl
Deploying drone.
Enes Enes de gitti. Yaramaz çocuk.
B'de var, B'de var, B'de var.
Hiç açma o muhabbetten ha. Enes kıvırtma.
Enes ne haber Enes? İkisi de B, ikisi de B'de, ikisi de B içeride. Bende duvar görme hilesi var. Bir tane mesela gelmek üzere.
One enemy remaining.
Ah, o ne öyle? Sniper tüfeği. Ben o sniper tüfeğini istiyorum.
Tabanca.
Buradan gelmezler. Bana güven, bende hile var.
Hiç vurmadım.
Spike down A. One enemy remaining.
Lova mı? Siz yaparsınız.
Yaparsınız. <laughs> Allah Allah.
Çok iyi bir ekip oldunuz bence.
Revealing area.
Yanına gidiyor ya. Ya Bedri abi.
thirty seconds left.
Nerede durayım?
Bana güvenme bence.
Asıl sen bana güvenme. Ben bu oyunu üçüncü oynayışım.
Abi ben
Bir dakika, ben o zaman pırpır atayım bir tane.
Ten seconds left.
Onu vurdum bu arada ya. Sen yaparsın. Bak bunu da kırdım senin için. Onu vurdun ya bu arada. Devam et, devam et, korkma. Aa, kurdu kaçıyor.
Match point.
Aldı parayı ya.
Aldı parayı hadi, evet ya. Ya bu arada bu çok kötüymüş. Bana onu elindekini gönderir misin? Senin elindekini çok beğendim.
Teşekkür ederim. Evet, Asil çok tatlı bence de.
Evet, bence de Asil senin.
Bedri bu arada ben İstanbul. Senin ismin nedir?
Neşe.
Neşe. Oha ne güzel bir isim lan.
Scanning ahead.
Double pick ya, double pick ya.
Double pick attık adam. Görüş açısından.
Böyle kay kay kapı çıkan
Şöyle çok özür diliyoruz.
Neşe yetmiş canım var. Senin için kendimi feda edebilirim istersen.
Hayır hayır.
Bekle dur, önden gireyim ben.
Erkek adam önden gider.
Revealing area.
Oha çok iyi vurdum.
Spike down B.
Neşe gitme Neşe.
Joke's over. You're dead.
Açaydım kollarımı. Gitme diyeydim.
thirty seconds left.
Neşe Neşem olur musun filan hesabı.
Oo, Enes?
Last player standing.
Lan nasıl ya?
Hiçbir şey söyletmiyor ya harbiden. Neşe biz dört kişiyiz. Şaka bir yana gelmek istersen oynayabiliriz yani hep beraber.
Ten seconds left.
Enes biraz daha devam ederiz. Allah belanı versin.
Rest.
Ya sikeceğim ya. Ay.
Hiç önemli değil abi.
The last thing they'll see before they die.
Kızı korkutan benim ha. Ben susuyorum. Operatör
Teşekkür ederim ama sanırım diğer el arkadaşım gelecek.
Ama öyle olmaz. Arkadaşım.
Bu arada bu haberi harbiden üzüldük he.
Ben çıkarım, ben çıkarım istiyorsan.
Ben de çıkarım. Kaç kişisiniz? Arkadaşın erkek mi kız mı? <laughs>
Ay Allah'ım.
Teşekkür ederim ama grubu bozmanıza gerek yok ya.
Bizi çok üzersin gerçekten. Gelmezsen bizim kalbimizi çok kırarsın bu arada. Gelmezsen bizim kalbimizi çok kırmış olursun bu arada.
Revealing area.
Yani Sage abimize Neşe olmanı çok üzüldüm.
Daha gerek yok zaten.
Enes. Allah belamı versin senin kafanı kırarım çocuk. Tamam. Bak sana sinirlendim.
Spike down A.
Niye Enes erkek değil mi?
Ya abi ben bir şey diyeceğim. Ben burada Bedri ortak olmaya çalışıyorum.
Neşe şu adam bulalım ya. Bende pırpır falan var. Gel. Şuraya bir atayım. Aa gelmiş Neşe Bruno.
Player standing.
Ben sana güvenmiştim ama yanında pırpıra bastım.
Çok Ben pırpıra bakıyordum valla bak.
Spike planted.
Pırpıra niye bakıyorsun kızım? Pırpır adam buluyor işte. Gidiyor sağa sola.
Pırpır uçurma bilmiyorum o yüzden.
Neşe şaka bir yana gel de beşleyelim ya. Boş ver arkadaşınla hep oynarsın.
Ya bir el sonra gelemiyor muyum?
Evet bir el sonra oynayalım ya.
Win.
Tamam hadi bir el geleyim ya.
Tamam harika.
Yaşasın be Zafer.
Çok fenasınız hepiniz ya. Tam bir orospu hepiniz var.